Merhaba arkadaşlar, Yargı videosuyla sizlerin karşısındayız. Yargı dizisinin başrol oyuncuları Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'e özel gelen fotoğrafları sizler için paylaşmaktayım arkadaşlar. Yeni bölüm setinden de izleyenler için yeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Şimdi Yargı dizisinden gelen en güzel kareler sizler için, umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.